Ya Çınar'a bir şey olsaydı?
Dilan, üzme kendini artık. Çınar güvende, önemli olan bu.
Benim hatam da önemli Baran. Asla affedemiyorum kendimi. Biz biraz daha geç kalsaydık o adam Çınar'ı kaçıracaktı.
Dilan bir şey olmadı ama. Onu buldun, sen buldun. Çınar yanımızda.
Aklıma geldikçe delirecek gibi oluyorum Baran. Bir kaybı daha kaldıramazdım. Onu da kaybedemezdim.
Kaybetmedin. Çınar yuvasında. Hem de senin sayende. Senin azmin, inadın sayesinde.
Yine de küçücük bir çocuğun travma yaşamasına sebep oldum. Benim yüzümden yaşadığı şeyler için asla kendimi affetmeyeceğim.
Dilan lütfen. Yapma.
Baran yanımda bir çocuk varken nasıl bu kadar dikkatsiz oldum bilmiyorum.
Dilan herkes hata yapabilir. Ayrıca sen ilaç kullanıyorsun. Belli ki ilacın etkisinden oldu bunlar.
Hayır, olmamalıydı. Söz konusu bir çocuksa hiçbir şeyin bahanesi olmaz. O bana emanetti, bana güvendi. Düşünmem lazımdı. İlacın etkilerini de düşünmem gerekirdi.
Ah Dilan ya. Ah Dilan. Kendine karşı çok acımasız davranıyorsun.
Ben bunu hak ediyorum Baran.
Asla. Herkesten daha çok üzüldün. Herkesten daha çok çırpındın. Kimse senin kadar çırpınmadı. Tamam sen bir hata yaptın olabilir. Ama bunu telafi eden yine sen oldun. Bak zor bir süreçten geçiyorsun. Anlıyorum. Bugüne kadar hep başkalarını düşündün. Dilan, artık biraz kendine şefkat göstermenin vakti gelmedi mi? Tamam. Neyse boş ver, düşünme bunları. Geçti. Gel dinlen. Gel. Söz ver bana. Dinleneceksin. Benim şimdi aşağı inmem lazım biraz. Çınar'ı kaçırmaya çalışan o adamla ilgili, ailesiyle ilgili Akif'le konuşacağım.
Tamam. Aklın kalmasın, dinleneceğim merak etme. Ama ne olur bu işin peşini bırakma.
Tamam. Birazdan geleceğim.
Çekti beni ama ben gitmedim. Kendimi geri çektim. Bir güzel ısırdım.
Sen çok cesur bir çocuksun Çınar. Aferin sana.
Oho, sen asıl Baran amcamı görecektin. O hem çok cesur hem güçlü. Adamı yere serdi. Pot pot pot. Ben büyüyünce Baran amcam gibi olacağım.
Ne oldu canım?
Dilan benim için çok ağladı. Onun yanından ayrıldığım için kızmamıştır değil mi? Beni yine parka götürür değil mi?
Götürür tabii bir tanem. Niye götürmesin? Hadi geç oldu artık, yatalım. Gel bakayım. Gel. Aferin sana.
Çınar'ı kaçırmaya çalışan adam.
Tarık gelsin. Birlikte konuşuruz. Sonuçta onun oğlu söz konusu.
Haklısın. Beklemek lazım. Dilan nasıl?
Üzgün. Çok sarsıldı. Kendini suçluyor.
Duyunca ben de inanamadım. Dilan kadar dikkatli, korumacı birinin başına nasıl geldi bu iş? Hala anlamış değilim.
İlaçların etkisinden herhalde. Aslında Dilan'ı yalnız bıraktığım için hata bende. Bundan sonra daha dikkatli olacağım. İyileşme sürecinde yanında olmam lazım. İlaçlarını, dinlenme süresini takip edeceğim. Gerekirse tekrar doktora gideceğiz. Yeter ki kendini iyi hissetsin, iyi olsun. Gel Tarık, seni bekliyorduk. Geç.
Çınar'ı kaçırmaya çalışan adam. Çocukları kaçırıp dilendiriyormuş. Elinde başka çocuklar da vardı. Onlar polise teslim edildi. Adam cezaevini boyladı. Çınar'ı bulan aileyi de araştırmaya devam ediyoruz. Kamera görüntüleriyle anlatılanlar aynı. Ama benim Çınar'la da konuşmam gerek. Sonuçta aile onu ne söyleyerek götürdü önemli. Çınar'la konuştuktan sonra niyetlerinin ne olduğu anlaşılır. Tarık Bey, Çınar. Uyuyor mu?
Çınar'la yarın konuş. Çocuk korktu zaten. Hem o ailenin evinin önünde adamlarımız var. Kuş uçsa haberimiz olacak. Çınar farklı bir şey söylerse tepelerine bineriz.
İlgin için sağ ol Baran. Ama bundan sonrasını kendim hallederim. Çınar sonuçta benim oğlum.
Bir şeyi anlamanı istiyorum Tarık. Çınar bir Karabey. Ve bu ailenin en masum ferdi. Korunmaya muhtaç. Ve ben ailemin her ferdini korumak için ne gerekiyorsa yaparım. O yüzden bu işin peşini bırakmam. Çınar bizim de oğlumuz.
Ben bir Çınar'a bakayım. Ne işin var senin burada? Kapıyı mı dinliyorsun?
Tarık bize karşı hala mesafeli. Tabii normal. Yıllarca aileden uzakta yaşadılar.
Tarık'la ilgili kafamda birçok soru var. Ama zamanla çözeceğim.
Ha, oğlum şirket yatırımları ve para giriş çıkışları ile ilgili dosyayı sana mail attım. Uygun bir zamanda bakarsın.
Tamam mı?
Ben dinleneyim artık.
Ben de müsaadeni isteyeyim.
Herkes için zor bir gündü.